KİRLİ MENDİL. Balıkesir'in Kepsut ilçesi Tepeköy'ünden Süleyman Çavuş Çanakkale'ye gider ve tam 9 yıl sonra çıkar gelir. Çanakkale'de İngilizlere esir düşmüştür. Esarette Süleyman Çavuş ve arkadaşları Malezya taraflarında etrafı bataklıkla çevrili bir adaya götürülür. Hangi esir kampında olduğunu bilmiyoruz. Anlattığı kadarıyla esir kampında birkaç yüz Türk varmış. Esaret arkadaşları arasında bunlar Balıkesir'den 3 kişiymişler. Hemşehri oldukları için hep beraber kalıyorlar, birbirlerine destek oluyorlarmış. Kepsut Tepeköy'den Süleyman Çavuş ve Pamukçu kasabası civarından aynı köyden iki arkadaş daha. Bu iki arkadaşın bir ortak özellikleri daha varmış. İkisi de aynı köyden Ahmet kızı Hatice'ye aşık. Eskiden köyler 9-10 hane olurdu. Eğer bir kız varsa bütün köy delikanlıları ona aşık olurlardı. Bu iki arkadaş Çanakkale'ye gelmeden önce köyde helalleşmek için eşi dostu ziyaret ederlerken kız bu arkadaşlardan birine gizlice içine kekik dalı koyduğu bir mendil vermiş. Bu bir bakımdan benim gönlüm sende demek. Esarette mendilin sahibi olan genç her gün mendili çıkarır, kekiği koklar, hiç durmadan hüngür hüngür ağlarmış. Rakibi olan diğer arkadaşı ona hiç durmadan ne olur memleket kokusu, şu mendili bir de ben kokayım diye yalvarır ağlarmış. Öbür arkadaşı ise olur mu? Kız mendili sana mı verdi? Olur mu diye mendili koklamasına izin vermezmiş. Mendil akan gözyaşlarından öyle kirlenmiş ki rengi bile değişmiş. Hemen her gün bu esaret arkadaşlarından biri mendili koklar ağlar, diğeri koklamak ister ağlarmış. Malezya'da kekik ne arar? Gurbette bir kekik kokusu bile ağlarcasına özleniyor. Bir gün mendilin sahibi olan esir orada vefat ediyor. Ölmeden önce arkadaşına koyunundan çıkardığı mendili verip, kardeşim artık ben gidiyorum, artık emanet senin diye ruhunu teslim eder. Mendili alan arkadaşı her gün, her fırsatta mendili çıkarır, koklar koklar, hem gurbetin sıkıntılarına, hem ölen arkadaşına, hem de hasret çektiği sevdiğine ağlar durur. Bir gün harp biter, esaret de biter. Haydi artık gidin derler. Nasılsa onları götürecek gemiyi kaçırırlar. Düşerler yola yayan. Yol bilmezler, iz bilmezler, para yok, iş yok.
Dilenerek vatana ulaşmaya çalışırlar. Aç perişan Hindistan'a ulaşırlar. Orada mendilin diğer sahibi de vefat eder. Ölmeden önce mendili çıkarıp, Süleyman artık benden hayır yok. Eğer memlekete sağ varırsan bizim köye de var. Bu mendili Ahmet kızı Hatice'ye ver. Emanetini alsın, artık bizi beklemesin diye ona teslim eder. Ve bir gün Süleyman Çavuş köyüne çıkar gelir. Saç sakal birbirine karışmış, giysiler lime lime parçalanmış, elde bir değnek, sırtında kocaman bir torba. Süleyman Çavuş'u kimse tanımaz. Dilenci sanmışlar. O devirlerde esaretten dönenlerin çoğu ancak dilenerek köylerine ulaşırlarmış. Ama köyün köpeğinin onu tanıdığını söylerler. Her gelen yabancıya havlayan köpek ona havlamamış. Süleyman Çavuş evine yaklaştığında oğlu da tanımamış. Ana bir dilenci geliyor diye içeriye seslenmiş. Karısı dışarı çıkmış. Bir deri bir kemik kalmış, saç sakal, karısı da tanıyamamış. Ama Süleyman Çavuş karısına ismiyle seslenince kadın onu sesinden tanımış. Ona doğru koşmuş. Süleyman Çavuş, aman sarılma, önce beni bir yıkayın demiş. Hemen bahçede duran çamaşır kazanının altını yaktırmış, köydeki berber dayıyı da çağırmışlar. Su ısınınca Süleyman Çavuş bir taşın üzerine oturup soyunmaya başlamış. Çamaşırlarını almak isteyen karısı onları vıcık vıcık bit içinde görünce bir çomakla bütün çamaşırları kazanın altına atmış. Sıra sırt torbasının boşaltılmasına gelmiş. Her şey yırtık pırtık. Hemen kazanın altına atmaya başlamış. En dipte pis, kirli, leş gibi bir mendil çıkarmış. Tam onu da kazanın altına atacakken Süleyman Çavuş, aman onu atma. O emanet, onun sahibi var. Karısı, bu çok pis, bari yıkayayım. Süleyman Çavuş, hayır, o esarette kalan iki arkadaşımın gözyaşlarıyla kirlendi. Süleyman Çavuş'un üstüne su kabağı, o zaman susak da deniyor, bir kazan kaynar su dökmüşler, ancak kiri kabarmış. Hatta kirini bir tahta fırçasıyla sıyırmışlar. Yılların kiri ancak temizlenmiş. Tıraş da olunca o olduğu ortaya çıkmış. Uzun zaman sonra Süleyman Çavuş ancak kendini toparlayabilmiş, yıllarca esaret çekmek kolay değildir. Emaneti teslim etmeye karar vermişler.
Bir gün at arabalarına binip önce Kepsut'a, oradan Balıkesir'e, oradan da Pamukçu kasabasının köyüne varırlar. Köye yaklaştıklarında karşılayıcılar çıkar. Köyden düğün sesleri gelmektedir. Köye yaklaştıklarında karşılayıcıların içinde o köyden Çanakkale siperlerinde beraber oldukları Kadir Çavuş da vardır. Kadir Çavuş da o köydendir. Yalnız o esir düşmemiş. Harp sona erince köyüne geri dönmüş. Kucaklaşırlar. Kadir Çavuş, "Yahu Süleyman, benim bugün evlendiğimi sana kim söyledi?" Süleyman Çavuş, "Kimse söylemedi. Söyleselerdi de mutlaka gelirdim ama bugün buraya Ahmet kızı Hatice'yi görmeye, ona esaretten getirdiğim emaneti vermeye geldim." Süleyman Çavuş, esarette ölen arkadaşlarının durumunu anlatır. Kadir Çavuş, "Hatice Hanım'a ben de aşıktım. Ama o iki arkadaşım benden büyüktüler. Aralarında onun için öyle kavga ediyorlardı ki ben onların yanında bu sevdamı açıklamaya cesaret edemedim. Ama askerden dönünce her sene evlenmek için Hatice Hanım'a haber yolladım ama o benim verilmiş sözüm var diye kabul etmedi. Fakat yıllar geçtikçe ümidi kalmadı ki geçenlerde benimle evlenmeyi kabul etti. Ama bana eğer doğacak çocuklarımız erkek olursa onlara esarette ölen arkadaşlarım Ömer ve Mustafa adını vereceğime dair söz verdirdi. Bu bizim düğünümüz. Benim için mahsur yok. Hanımın götürüp emaneti versin. Hem onların öldüklerini öğrenince belki gönlü daha rahat olur." Süleyman Çavuş'un hanımı düğün evine girer, Hatice Hanım'ın yanına oturur. Köy küçük olduğundan az misafir vardır. Süleyman Çavuş'un hanımı bir ara Hatice Hanım'a, "Size bir emanet getirdim." Hatice Hanım, "Hayrola?" "Size çok uzaklardan bir esaret emaneti getirdim" deyince Hatice Hanım irkilir. "Ömer'le Mustafa'dan mı yoksa?" Süleyman Çavuş'un hanımı o kirli mendili çıkardığında Hatice Hanım kaparcasına alır, göğsüne bastırır, hıçkıra hıçkıra saatlerce ağlar. Asker arkadaşları Kepsutlu Süleyman Çavuş ile Kadir Çavuş birbirlerini bırakmazlar. Yıllarca birbirlerine gider gelirler. Selam yollarlar. Herhalde 1940'ların sonu veya 50'lerin başında olmalı. Süleyman Çavuş bir gün pazarda Kadir Çavuş'un köylülerine rastlar. Onlara Kadir Çavuş'u sorar. Onlar da Kadir Çavuş iyi ama geçenlerde hanımı Hatice vefat etti. Mezara konurken anlamadığımız bir şey oldu. Oğulları Ömer'le Mustafa analarının cesedini kabre koydular. Sonra anamızın vasiyeti diyerek yüzüne kirli pis bir mendil örttüler. Neydi o pis mendil? Anlamadık, sorduk. Biz de bilmiyoruz dediler. Neydi acaba o kirli mendil? Neydi acaba o kirli mendil?